Herkese merhaba, bugün yapıyorum. Bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Nasıl, umarım keyifli her zamanki bin kaç sınır dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şurada görüyoruz, tam alttan arabayla merdivenden çıkıyoruz. Bakalım ne olacak. Dostlar bu seri ben yaklaşık bir buçuk ay önce bir video çekmiştim ve güzel bir destek görmüştü. Umarım bu videoda destek görür. Hemen hızlı bir şekilde videoya like atarsan mutlu olurum. Kanala abone değilsen abone olursan da mutlu olurum. Ama like'ını çok önemli, bir like'ını patlat, ben de videoya dalayım dostlar. Hızlı bir şekilde anlatayım. Evet dostlar, burada görsem o altı tane araba, genelde on tane araba değil. Bu sefer altı arabayı, yani altı tane S U V ve pick-up'ı doğrusu şu gördüğünüz bayırdan, bayır dediğimde merdivenden çıkaracağız. Fakat nasıl? Arabayı aldık oradan. Tamam, şurada gördüğünüz yere gelecek. Tam şu ortada duracak. Ön tekeri şuraya gelecek. Burada gaza basacağız aga. Gaza basacağız ve şuradan çıkmaya çalışacaklar. Bakalım kaç tane araba nasıl çıkacak bilmiyorum. Şuradan bak, şu gördüğünüz yerden. Hadi bak, bu bir seviye. Bu zorlamaz. Ben bunun zorlanacağını düşünmüyorum. Burası ikinci seviye ama şöyle bir şey var. Mesela burada hızlı gelecekleri için bir nebze kolay olacak. Ama şurada gördüğünüz yerde sıfırdan kalkış yapacaklar. Burada sıfırdan kalkış yaparken arabalar gerçekten zorlanacak. Bunu söyleyeyim size. Çünkü hızlı gelmeyecekler. Yani şuradan uçarak buraya gelirseniz geçmiş olsun. Arabanın kafasını vurabilir ve paramparça olabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Neyse, buraya gelecekler ve şurada duracaklar. Buradan da buraya çıkmaya çalışacaklar. Fakat nasıl? Geldi diyelim, buradan uçtu. Uçtu ve şurada kondu. Kondu ve buraya dayandı. Dayandıktan sonra gazlayacaklar. Hadi buraya da geçti. Bu sefer üçüncü seviye. üçüncü seviyede ne oldu? Merdiven bir tık daha yüksek. Mesela burasının merdiveni elli santimse burasınınki bir metre. Görüyorsunuz mu? Kocaman oldu. Bak burada. Bak şuraya bak, küçücük, tamam mı? Burada elli santim. Burada lastiklerin boyutu falan çok önemli. Araçlar stok halde gelecek. Bakalım ne olacak. Buradan da çıkabilen araba zaten şuraya gelecekler. Burada ikinci tura kalıyorlar. İkinci turda arabayı getireceğim. Burada durduracağım. Burada duran araba burada bekleyecek. Hiçbir şey yapmayacağım. Ee, bütün arabaları yaptıktan sonra ikinci tura gelen arabaları bir üste alacağım. Bakalım ne olacak. Uzun bir giriş oldu. Hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk arabam Ford Raptor kardeş. Her türlü gider. Aa bir dakika bir dakika, hatta şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki en favori arabanızı bir yorumlara yazar mısınız? Belli ederim. Hadi bakayım. En favori arabanız. Ben yazıyorum. Benim favorim Raptor ve Jeep kanka. Burada diğer arabalar o kadar başarılı olacağını düşünmüyorum. Ama Raptor'la Jeep'te bir tık ümidim var. Bakalım ne olacak. Bunlar çünkü biraz da offroad yatkın arabalar, anladın mı? Hani S U V da yani öbürleri gibi değil. Öbürleri şehir S U V. Bunlar gerçek S U V kardeşim. S U V ve pickup. Şimdi şöyle geliyoruz. üç, iki, bir diyorsun. Yardır kanka. Yapıştır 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 yapıştır. Arabanın sesi bir tık fazla. Umarım beni bastırmıyordur. Hatta şunu biraz kısayım ben. Çok fazla. <laughs> Evet, dediğim gibi. Aa, harareti kes bak. Burada yavaşlayacaksın, tamam mı? Gelecek burada. Koy bakayım. Hadi bakayım, sıfırda kalkacak. Harareti kes, harareti kes. Hararete bak. Hararet yükselmeye başladı. Oy, biraz zorlayacak yani. <laughs> Bir tık fazla oldu. Yavaş, sakin sakin şöyle gel bakayım. Bak burada nasıl, of, arabanın, aha. Boyu yetmedi ki abi arabanın. Arabanın boyu yetmedi. Dur lan, dur dur. Sakin sakin. Hadi aslanım. Hadi yaparsın. Hadi koçumsun sen. Hadi oğlum, araba yandı lan. Arabanın şaka maka radyatörü.
Aa, radyatör yandı. <laughs> Geldi geldi geldi. Aa, kaldı. Ne oldu lan? Eyvah, ko motor bozuldu arabanın. Abi facecam'e bak, facecam'e. Motor bozuldu lan. Lan motor gitti lan. Oğlum abartmıyor musun? Alt üstü bayır çıkıyorduk ya. Erken öldü. Vallahi abi bu çıkmadı, hiçbir araba çıkmaz. Lan keşke onu araba yapsaydım abi. Burada bu çıkmadı, hiçbiri çıkamaz ki. Öbürü buraya kadar gelemez. O derece yani. Bu gitmedi, hiçbiri gitmez aga. Neyse burada kaldı, yapacak bir şey yok. Sıradaki aracımız neymiş? Genesis Burak'ın arabası. Hadi bakayım, gene arabayı dızladık. Burak bakalım neler yapacak. Burak'ın araba... Ya bu araba bilemiyorum. Hızlı bir araba. Gerçekten çok hızlı bir araba. Ama şöyle bir sıkıntısı var abi arabanın. Alçak araba. Bir de bu arabanı hatırlarsınız. Bak burada düğmeler falan vardı. Bu düğmeler neye yarıyordu lan? Buradan bu neye yarıyordu lan? Bu bir şey yarıyordu. Bagaj mı açıyor? Bu neye açıyordu? Bu bir yerlere açıyordu ama hatırlamıyorum şimdi vallahi. <laughs> Aga bak burada park var, engine var, burada bunlar var, kolçak molçak açıyor. Bayağıdır göstermiyorum bu arabayı. Şöyle bir göstereyim ya. Bayağı tatlı bir araba. Bakalım ne yapacak? Yapıştır kardeş. İlk bu her türlü mesela ilk turu geçer bak. Buraya her türlü geçer. İkiyi zorlar diye ta oğlum ana şeyi vurduk lan. <laughs> Bu arada bak facecam'in altında şey var dostlar. Orada hasar aldığını gösteriyor size. Şu an şeyi kırdık resmen. Eyvah. Arka çeker değil, sadece ön çeker şu araba. Şaft kırıldı. Yo çalışıyor. Ya da ön çeker mi kırıldı? Abi dur lan, daha araba ikinci versiyonda. Nasıl ya? Daha ikinci merdivende <laughs> hararet yaptı. Aha teker söndü. Lan yapma, teker patlayacak yer var ya. Lan burada teker mi patlatılır lan? Yapma bu oğlum. Çok erken ya. Vallahi çok erken. Hadi. Hadi aslanım. Tek arka çeker olmasa giderdi. Şaftı kırılmasa giderdi abi. Harbiden şaft kırıldığı için kötü oldu. Bir dakika şimdi. Gücü sol tekere versek. Dur. Ver kardeşim. Ağırlık burada. Hadi. Belki bir bize. Lan git. Abi gitsene. Yok teker oturdu. Şuradan hızlı gelsek nasıl olur? Dur şimdi sakin. Sakin. Teker patladı. Teker patlaması giderdi ya. Burak ne yaptın lan, tekeri patlattın. <laughs> Burak'ın hiç haberi yok olaydı. Dur şimdi. Bir de aha. Motor kapağı çalıştırılıyor. Motor ne oldu oğlum? Ana motor bozuldu lan. Motor kilitlendi. Motor sen niye kilitlendin? Lan dur, daha bir şey yapmadık. Çalış. Çalış lan.
Vay arkadaş gitti, motor gitti aga. <laughs> Nasıl gider ya? Abi. Eyvah ko. Hadi normal git. Erken öldü. Çok erken öldü. Abi keşke şu yukarıda kaldığı yerde değilse. Dur kaldı, ilk kaldığı yerde durayım bari. Şurada kalmış. Dur burada. Kal burada araba. Tabii kalacak mı burada? Kal kal. Dur burada kalmaz ki. Şurada kalsın bari. Orası çok şey oluyor. Hah, burada kal. Ha, kal burada. Hiçbir yere dokunma. Tamam mı? Hadi bakayım. O ne lan? Burada bir şey var. Sen nesin? Aa, ağaç varmış. <laughs> Ulan bir görünce garipsedim. Geç sıradaki araç Honda C R V. Biraz sıkıntı ya. Bir tık sıkıntı gibi kanka. Zorlanacak. Abi bu arabada bir de şey var şu anda. Ceryanlı motor sesi takmışlar. Yani arabanın sesi yok. Arabanın sesi olan iyiydi. Aa bir daha bir önceki arabanın da sesi aldı değil mi? Şuradan biraz ses açayım agam. Zaten arabanın sesi yok. Bari olan ses teker sesi olsun. Yardır bakayım. Harbiden ceryanlı mı lan bu araba yoksa? <laughs> Anam E S C'yi kapatmayı unutmuşum. Bir dakika, E S C'yi kapatmayı unutmuşum. Açayım kapatayım öyle gideyim. Abi sen ciddi misin ya? Araba var ya ölür aga, bu araba çıkamaz ben size söyleyeyim. <laughs> Bu araba oraya kadar ulaşamayacak. Birinciye bir şeyler yapacağız tabii ki. Hadi bakayım ne yapacak. Hadi. Hadi hadi. Hadi çıkarsın aslanım. Hadi çapraz çapraz koysak. Bak bu hararet yapmıyor ama bu çıkmıyor ki hararet yapsın. <laughs> Çapraz göndersek gider mi acaba? Şöyle çapraz çapraz gider gibi. Ama çok zıplarsa olmaz. Aha teker kırıldı. Aha teker patladı. <laughs> Sol ön teker kırıldı. Sağ arka teker patladı. Sese bak. Oğlum tek Allah gitti araba. <laughs> Dur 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 dur. Ne yapıyorsun oğlum ya? Eyvah eyvah eyvah. Arabayı ne hale getirdik? Lan dur dur, sakin sakin. Easy boy, easy boy, easy boy. Sana bir şey, Allah araba gitti. Ah eyvah. Daha iyi misin lan? Olsun, geride dört çeker çalışıyor hala. Bu halde bile çalışan araba. Bak gaza basıyorsun. Ön teker sağa doğru dönüyor. Ne alaka oğlum? Niye sağa doğru döner ki? Sola doğru döner ki teker. Tüh be. Yaşamadı. Erken öldü be. Oğlum daha iyi olabilirdi. Gerçekten daha iyi olabilirdi. Yapacak bir şey yok. Sen burada kal o zaman. Düştüğün yerde dur. Düştüğün yer burası zaten. Bir şey yok. Geç neymiş? Santa Fe. Hyundai Santa Fe. <laughs> Ana bagaj açılıyor. Güzel. İçine göstereyim. Bunları bayağı da göstermedim çünkü. Aa, araba içinde ışık var lan. Ulan bunun sunroofu açılıyordur. Açılıyor mu?
Anam adam bunu yapmış güzel. Fero bunu sevdi. Lan biri C T D bası hava durumu değişiyor demiş. C T D'de hiçbir şey değişmiyor, tamam. Niye bana kandırıyorsunuz? <laughs> BeamNG hava durumu değişme olayı yok ki. Hava durumu yok ki. Yalnız bak bunun sesi iyiymiş bir tık. Bir tık iyi. Bir tık ama. <laughs> Çok iyi değil. Bayağı iyi. <laughs> Değil yani normal. Şimdi biraz daha ses açacağım bu arabanın. Bakın ne yapacak. Hadi bakayım Hyundai. Yaparsa aslanım. Yardır. Fena değil. Dur şöyle çapraz çapraz. Eyvah ko. Nasıl ya? Abi teker oturduğu zaman gitmiyor. Tamam şöyle çapraz çapraz devam. Dur tamam sıkıntı yok sıkıntı yok, yaparsın yaparsın. Dön kardeş. Dur şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Geri geri gidebilir miyiz acaba? Deneyebilir miyim? Yavaş yavaş dur bakayım. Geri geri. Abi araba gaz yemiyor ki. Yok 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 hadi. Dön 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 dön. Hadi lan. Araba motor gücü yetmedi ya. Aşağıdan bir daha geleceğim. Çok erken bir de ya. Vallahi çok erken. Arkadan başlasam ne yapsam? Yavaş in, yavaş in, yavaş in. <laughs> Biraz daha arkadan başlayacağım bu arabayla. Burada. Çok erken. Hile yaptığımı düşünmeyin çünkü hile yapıyorum. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Abi yok ya. Gitmez bu araba. Kaldığı yere bak. Hiç gitmeseydin daha iyiydi be. Abi bir şey yapmadı ki sen. <laughs> Ya kal burada, tamam kal. Şurada kal. İş aşağı doğru kaymaz zaten bir şey yapamadın. Bari burada kay. Kayıyor aşağı doğru. Kayarsan kay ya. Beklentimin çok altına çıktı chat ya. Vallahi beklentimin çok altında çıktı ya. Bu ne abi ya? Bu ne? Vay arkadaş, neyse bir sonraki arabamıza geçelim. Evet dostlar, şimdiki arabamız Jaguar. Seviyorum. Bu arabanın sesi çok iyi. Şu camları bir kere bozuldu. Bunu bir türlü düzeltilmedi. Şimdi size bir fikir vereceğim. Yani bilin diye göstereceğim. Bulabilirsem ama. Dostlar hatta bir bakayım, bulursam öyle yapayım. Bir dakika hemen bakıp geleyim. Evet dostlar, buldum ama size de göstereyim nasıl yapıldığını. Bu tarz eğer bozulan araçlarınız varsa hepsinde geçerli olmayabilir ama tam garanti de vermiyorum açıkçası. Bakın farlar da falan bozulabiliyor çünkü tam bilmediğim için. Şimdi ne yapıyorsunuz? F on bir menüsünü açıyorsunuz, tamam mı? Sonra benim facecam'in arkasında Windows yazısı var. Tamam, Windows'a bastığınızda açılan pencereden, dur hatta onu da göstereyim size. Bir ufak bir bilgi olsun. Bak Windows penceresinin arkasında F on Material Editor diye bir şey var. Buna basıyorsunuz aga, tamam mı? Bunu açtıktan sonra arabanın üzerine, arabanın üzerine bak, arabanın üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada ee, bir şey geliyor, tamam mı? Nasıl diyeyim öyle? Mesela bu arabanın şey geliyor. Ve şurada Bak materyal yazıyor bak gördünüz mü? Şu an tam bu şey mouse tutmuyor. Buraya bastığınızda arabanın glass yazanı. Glass damage işte bozukken falan bak mesela bu arabayla kaza yaptığımızda gene bu bozulacakmış. Mesela hatta kaza yapayım göstereyim size. Bir saniye göstereyim hemen hızlıca. Arabanın bozulduğunu mesela bak. Kaza yapayım hatta şunu şurada bir yere atayım agam. Aracınızı öğrenin bunları. Hani bana çünkü yazıyorsunuz. Bak ha bak bozuldu değil mi damage? Bak F on kaza yaptığınızda şuradan glass'ı bulayım gene. Bak glass nerede lan glass? Glass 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 glass. Glass damage. Bak kaza yaptı. Şuradaki ee, çöp işaretine bastığınızda bakın. Tamam hepsini çöpe basın. Bu bunları formatlıyor. Bilginiz olsun. Bu da bir genel bir bilgi olsun size. Ben şöyle yapayım. Bak nasıl düzelteceğim şimdi hepsini. İnşallah düzeldi. <laughs> Ama nasıl oldu görüyorsunuz. Sonra bunlardan bir vardı. Aki yüzü bir yükseltmişti bana. Hangisiydi ya? Bu muydu? Abi bunlardan biri. Yükseltip düşürüyorsun. Bu ah bak şu şu. Bunu da böyle kapattığınızda gördüğünüz gibi cam eskisi hale geliyor. Sıfır hale geliyor. Hatta öbüründe de bir yapayım. Normalde de bir onu düzelteyim. Bu kesin olacak bir şey değildir. Aracınızı komple bozabilirsiniz. Ama düzeltebilirsiniz de bilginiz olsun bak. Heh, bunu mesela düzelttiğimizde bak. Camlarda farları düzelttik. Bak görüyor musun? Farlar düzeldi. Araba da düzeldi. Hadi hayırlı olsun. Bu da bir bilgi olsun size. Bu dakikaya kadar izleyen has kadroma bilgisi olsun. Eğer aracınız bozulsa bu tarz yapabilirsiniz. Bu benden size bir bilgi olsun. Hadi bakayım. Bozulan araçlarınızı böyle düzeltebilirsiniz. Tabi bu hepsinde olmuyor. Onu da size söyleyeyim. Komple arabayı da bozabilirsiniz. Veya komple düzeltebilirsiniz. Ama bakın benim arabam şu andan itibaren oyunda efsane bir şekilde oldu. Bak hem içeriden dışarıdan aracım sonuna kadar oldu. Bilginiz vereyim ya. Bilginiz olsun. Ama bunu dediğim gibi tekrardan komple arabanızda bozabilirsiniz. Onu da söyleyeyim yani. Yani sonra abi benim arabalarımı komple bozdunuz diyebilirsiniz. Bu bazı arabalarda oluyor, bazılarında olmuyor. Hadi bak. Genel bilgi olsun. Yapıştır. Gel bak şöyle. Bir dakika şöyle dört çarpı dört açalım aga. Yapıştır. O ne lan? Arabanın ön tekeri kırıldı. Gördünüz mü? Ön teker sağa gitti. <laughs> Ulan bir şey gösterdi hale geldi araba. Şurada gel bakayım. Hadi bakayım şimdi şurada yavaşla. Ver gazı. Hızlanmaya bak. Tek vites gider mi? Biraz fazla bağırıyor. Evet. Şurada yavaşla. Ön teker biraz fazla oynuyor gibi. Burada şimdi çapraz girmemiz lazım. Bu arabanın çünkü tekerlekleri. Eyvah ko. Bir dakika. Nasıl ya? Lastik sen niye kırıldı şimdi burada patladı şimdi ya?
Hadi. Abi ön teker patladı. Kırıldı da mı? Şu an bir şey oldu. <laughs> Sağ ön teker patladı zaten. Hadi kaptır. Abi kaptırmıyor araba ya. Şurada bir kaptırsa kurtulacak zaten. Ver dostum şöyle bir daha vur. Hah geçti mi? Ver coşkuyu. Geçti geçti geçti. Eyvah iki teker gitti. Giderse bu gider. Çok bağırıyor. Baş, aşırı başım ağrıdı. Abi üç teker patladı. Şu an sadece sağ arka teker kaldı. <laughs> üç teker. Burada normal ya. O da patlasa tam olacak. Oh motor tokaza piston açalım. Ver coşku ver ver. Hadi. Aralıksız gaz yazıyor. Olmadı. <laughs> Oğlum hadi lan çık lan. Abi çıkmadı ve kendi yerine kendi geldi. Neyse burada kal. Yapmadı abi. Vallahi ikinci turu ikinci yere geçemedi. İkinci tur şurada bir kaza yaptı zaten, oradan sonra bir kendi toparlayamadı. Orada kaldı. Şimdi son aracımıza gelelim. Burada kal lan, tamam. Burada kal. Gitme lan bir yere geç. Evet son aracımız Jeep. Üf, gider ya. Jeep abi. Bir de beş iki yani öyle bir şey. V sekiz arkadaş. Gider. Bence buraya bitirebilecek tek araba bu. F yüz elli Raptor'dan da çok emindim de Raptor beni yarı yolda bıraktı. Bak Raptor tekerlekleri büyüktü, ikinciye geçti. Bunda tekerlekleri küçük. Belki bu da ikinci yeri geçmeyebilir. Üçüncü pardon, üçüncü basamağı geçmeyebilir. Çünkü lastikleri küçük. Bakacağız. Yapıştır kardeş. Gidiyor lan. Şu anlık iyi gibi. Evet hararet yapmadı. İyi iyi. Daha zorlanmıyor şu anda. Yo iyi geldi. Şimdi şurada bir gaz keseyim. Oo vallahi. Dur bakın burada oturacak mı? Yo oturmadı. Güzel. Yavaştan çık. Yapma yapma yapma. Sakın gaz kesme. on numara lan. Gidiyor gidiyor. Vallahi gidiyor. Hayret. Beklediğimden iyi gidiyor chat. Vallahi beklediğim iyi gidiyor. Şimdi işte burası sıkıntı. Raptor da buraya kadar güzel geldi. Burada önünü vurdu. Ondan sonra aha bu da önünü vurdu. Şimdi gel geri. Buradan çapraz çıkacağız. Ön tekeri biraz çıkart, tamam adamsın. Hadi bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Öyle bir şey değil burası. Oğlum böyle bir şey değil burası. <laughs> Hop sakin sakin sakin. Eyvah ko. Güzel lan. Dur. Güzel bir daha gel. Zaten son arabasın bari sen geç.
Ha aslan. Hadi bakayım. Amerika'nın gülü. Hadi. Hadi aslanım. Çapraz çapraz. Aynen. Gider abi gider. Ben dedim bu araba gider aga. Bu şekilde giderse gider. Bu hızda. Durmazsan gidersin. Aslansın sen. <laughs> Kaplansın sen. Gitti gitti. Bakayım oğlum radyatör hala hiç su ısınmadı lan. Abi radyatör çok iyi ya. Hadi burada da çapraz vur. Aha gitti. Tamam gitti gitti. Ver gazı. Bak burada biraz daha büyüyor ama tekerlekler. Hızlı alınca, ivmeyi alınca gidiyor aga. Durma şimdi gaz kesmeyeceğim. Hiçbir şekilde gaz kesmeyeceğim. Bakalım neler yapacak. Zaten birinci ya. Eyvah. Aa radyatör patlattık. Vallahi radyatör patladı. <laughs> Radyatör patlamaydı iyiydi ya. Biraz çapraz ver gazı. Dur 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 dur. Hadi hadi. Ha, yaparsın. Araba ne hale geldi ya. Gidiyor mu gidiyor. Aslan, kaplan. <laughs> Burada da zıpla. Çapraz. Durma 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 durma. Bir kere durursan duramaz. Abi radyatör kırıldı hala. Abi nereye gidiyorsun lan? Yoldan çıktı adam. Ama geri girdi. Yapma yapma yapma. Ah onu yapmayacaksın işte. Onu yapmayacaksın. Abi altını kalitesi şaka mı arabanın? Şu gariteye bak. Üf. Kafayı yersin. Oha adamlar arabanın bak tekerini şuraya kadar yapmışlar bak görüyor musun? Bak durdurdum bak görüyor musun şuradaki bak. Bak şuraya oha. Bu kadar kaliteli bir mod muymuş lan? Tamam kaliteli bir mod olduğunu biliyorum da. Dur bakayım arkada da var mı aynısı? Yok arkada direkt bağlamışlar. Oğlum sen şaka mısın ya? İyisin iyisin. <laughs> Hadi bakayım. Beklediğimi çok üstünde çıktı chat. Vallahi beklediğim çok üstüne çıktı. Ve birinci. Radyatör patladıktan sonra dedim ki çıkmaz dedim. Ama radyatör patladı gene. Arabanın ağzını burnunu kırdık orada. <laughs> Ver yana. Oğlum bunda ana iki çeker olmuyor lan. Her zaman dört çekermiş. Ver yana ver ver. <laughs> İyisin iyisin. Evet dostlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz çeken devamlı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arabayı da şöyle bir aşağı atalım. Evet bay bay görüşürüz.